Etin İslami şartlara uygunluğu ve helalliği tartışmasına diğer gıdalar da dahil oldu sevgili seyirciler. İstanbul'da düzenlenen Helal Gıda Fuarı baldan balığa, kozmetikten tavuğa kadar pek çok helal ürünü halkla buluşturdu.
Bal, balık, el yüz kremi, helva ve daha pek çok ürün. Hepsi de helal. Helal Gıda Fuarı İstanbul CNR'da kapılarını ziyaretçilere açtı. Türkiye'de helal gıda sertifikalı ürünlerin sektördeki payı %15'e ulaştı. Türkiye'yi sektörde liderliğe taşıyan ülkelerin başında Malezya geliyor.
Bunun adı balık keki mi?
Evet, bu doğru. Baharatlı bir ürün dondurulmuş halini görüyorsunuz ama pişirilerek yeniyor. Çok lezzetli oluyor.
Peki helal mi?
Evet, helal. Helal olması için üretimden paketlenmesine kadar her şartın uygun ve hijyenik olması gerekiyor.
Helal tartışmalarının tam ortasında et var. Peki etin helal olup olmadığını nasıl anlarız?
İslamiyet'in istediği şekilde kesmek gerekir.
Şartlarına uygun.
Yani tabii yani mesela tavuğu kesmeden önce besmele çekmek lazım. Bismillahirrahmanirrahim olarak. Abdestli olmak olabilir.
Canlı olarak.
Evet tabii kesinlikle bayıltılmayacak. Yani bayıltılmaması gerekiyor.
Ambalajındaki balığın da tavuğun da helal olup olmadığını firma sertifikalarından anlayabileceğiz. Peki kafe ve restoranlarda yediğimiz ürünlerin helalliğini nasıl anlarız? Bunun için de artık çok kolay bir yöntem var.
Bir gıda maddesinin içerisinde domuz yağı ve katkısı olup olmadığını, haram mı helal mi olduğunu artık anlamak çok kolay. Nasıl mı? İşte bu mucizevi çubuk sayesinde. Hemen testimizi yapalım dilersiniz. Bir bardağın içerisinde sucuk ve sosisimiz var. Diğer bardakta da ılık suyumuz var ve elimizde de çubuk. Şimdi bir miktar suyu bu sucuk ve sosisin içerisine döküyoruz. Yarısına kadar geldikten sonra işte bu kürdanla da biraz karıştırıyoruz. Yaklaşık bir 5 saniye karıştırdıktan sonra da elimizdeki bu mucizevi çubuğu çizgiye kadar içine batırıyoruz. Biraz 10 saniye kadar bekleyeceğiz ve bu süre içerisinde de işte bu çubuk gıda maddesinin haram mı yoksa helal mi olduğunu tespit edecek. 10 saniye kadar bekletmemiz gerekiyor ve 10 saniyenin ardından çubuğu sudan çıkarttığımızda yaklaşık bir 5 santim yukarısında kırmızı bir çizgi belirdi. İşte bu çizgi gıda maddesinin helal olduğunu gösteriyor.
Ürünün tasarımcısı Türk asıllı Müslüman bir Rus.
Rusya'da çalıştığım firmada tek Müslümanım. İşe geldiğim gün yemekhanede bana domuz eti olmayan bir yemek verilmesini istedim. Bu fikir de oradan doğdu zaten.
Peki kozmetiğin haramı helali olur mu? İşte cevabı.
Domuz yağı ve katkıları yoktur. Alkol yoktur harama giren. Ayrıca insan sağlığına zarar veren hiçbir madde yoktur. İsterseniz buyurun deneyin.
Bu %100 doğal değil mi?
Evet.
İçinde herhangi bir katkı maddesi yok.
Yok.
Ünlü firmalar da birbiri ardına helal sertifikası alıyor.
Reçelde de kullanmış olduğunuz ham maddelerin meyvenin doğallığı önemli olan burada. Şekeri kullanmış olduğunuz önemli.
Peki hormonla şişirilmiş mesela ham madde bu haram mı olur? Yani burada ince bir çizgi yok mu?
Yani haram demek yanlış olabilir orada. Helal olmaz. Ama <laughs> onu tüketicimiz takdir etsin.
Helal olmazsa ne olur?
Fuara 50 firma katılıyor. Merak edenler fuarı 3 Ekim'e kadar gezebilirler. Ne diyelim, bize de fuarı düzenleyenlere helal olsun demek düşer.